Sayın seyirciler, kurban pazarları oldukça hareketli. Bir yandan hızlıca kesim işlemleri yapılırken diğer yandan hayvan sahipleri ellerinde kalan kurbanlıkları satmaya çalışıyor.
Binlerce kişi bayram namazının ardından kurban pazarlarının yolunu tuttu. Kurbanlıklar usta kasapların elinde sıra sıra kesildi. Her yıl olduğu gibi bu yılda bazı kurbanlıklar firar etmeye çalıştı. Kesim işlemleri esnasında hijyen koşullarına dikkat edildi.
Çok kaliteli güzel bir kanama olması, hayvanın kanının güzel bir şekilde akıtılması gerekir. İç organlarının çok hızlı bir şekilde çıkarılması gerekir.
Kesim konteynerlarının yanına seyyar kasaplar kuruldu. İşte kesilen hayvanlar bu kasaplarda parçalanıyor. Etler tartıldıktan sonra eşit bir şekilde hak sahiplerine dağıtılıyor.
Her birine eşit bir şekilde bölünüp kendi ellerine teslim ediliyor. Her birine ayrı renkte poşetler halinde teslim ediliyor. Yani burada sanki kasaba gelmiş de et alır gibi bir şekilde şey yapabiliyor.
Orada güzel yine ayırıyorlar. Ondan sonra beni çağırıyorlar. Hacı gel buraya. Ayır bunları, ver herkesin <laughs> hissesini. Ben de çağırıyorum. Ahmet gel, Mehmet gel, hepsini veriyorum.
Bu arada bayramın birinci gününde kurbanlıkların çoğu satıldı.
Bayramın birinci gününde büyükbaş ve küçükbaş hayvanların büyük çoğunluğu satıldı. Küçükbaş hayvanların fiyatları 800 ila 1000 lira arasında alıcı buldu. Örneğin şu anda hayvan sahibinin elinde tuttuğu bu kurbanlığın fiyatı 1000 lira ve buradakilerin en pahalısı. Ne aldınız?
Küçük baş.
Ne kadardan aldınız?
800.
800. Uygun mu sizce?
Uygun.
Hayvan sahipleri ellerinde kalan kurbanlıkları satabilmek için kayda değer indirimler yapıyor. Örneğin bu gördüğünüz boğa yaklaşık 1 ton ağırlığında ve normal fiyatı 14 bin lira, ancak sahibi elinde kaldığı için 12 bin liraya satmayı düşünüyor.
Bazı vatandaşlarsa kurbanlıkları ucuz fiyattan almanın derdine düştü.
Son bir kere abi. 8. 8 salla. Salla 8.
8,5'tan aşağı olmaz abi, yok.
8.